Evet, merhaba arkadaşlar yeniden. Şimdi e, yangın yükünü tanımladık. Diğeri köpüklü tip yangın söndürme cihazları en az kaç ayda bir yeniden doldurulmalıdır? Köpüklü yangın söndürme cihazları. on iki ay, yani yılda bir kere yeniden doldurulmalı. Aşağıdaki ikili gaz gruplarından hangisinde yanıcı olmayan bir gaz bulunmaktadır? Yanıcı olmayanı arıyoruz. Sülfür dioksit ve hidrojen. Kaynak işleminden kaynaklanan yangınlarda hangi tür yangın söndürücü kullanılmaz ya da bulundurulmaz? Bulundurma yanlış ama kullanılmaz. <clears throat> Doğru cevabımız su olacak. Çok hızlı bir gaz genişlemesiyle ve genellikle ısı açığa çıkmasıyla meydana gelen bir kimyasal reaksiyon ya da değişime, az önce bunu aynı soru gelmişti, patlama, tekrardan için özür dilerim. Oksijen, yanıcı madde, karbondioksit, ısı kaynağı, yanmanın meydana gelmesi için yukarıdakilerden hangisi gereklidir? Yani şöyle yapmamız lazım. Doğru cevabımız ne olacak? Oksijen, yanıcı madde ve ısı kaynağı olacak. Binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümlerine göre aşağıdaki maddelerden hangisi asansörlerin taşıması gereken özelliklerden değildir? Aynı kuyu içinde üçten fazla asansör pozisyonlandırılmayacak. Yüksek binalarda ve topluma açık yapılarda kullanılan asansörler yangın uyarısı, ha sunum modu, pardon, affedersiniz, atladım ondan.
Ee, yüksek binalarda ve topluma açık yapılarda kullanılan asansörler yangın uyarısı aldıklarında kat ve koridor çağrılarını kabul etmeyecek. Yüksek binalarda ve topluma açık yapılarda kullanılan asansörler yangın uyarısı aldıklarında kapılarını açmadan doğrultuları ne olursa olsun otomatik olarak acil çıkış katına dönecektir. Birinci ve ikinci derece deprem bölgelerinde bulunan yüksek binalarda deprem sensörü kullanılacak. Asansörler deprem sırasında sarsıntı geçene kadar hareketsiz kalacak ve tüm fonksiyonlarını kilitleyecektir. Unutmayın, değildir'i arıyoruz. Doğru cevabımız D olacak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yanlış bir ifadedir? A sınıfı yangınlar katı madde yangınlarıdır. Kömür ve kauçuk yangınları B sınıfı yangınlar grubunda değildir. Karbondioksitli söndürücüler elektrik yangınlarında kullanılmaz. A sınıfı yangınlar soğutucu etki yaratan maddeler ile müdahale edilmek suretiyle soğutularak söndürülür. Yine yanlış ifadeyi arıyoruz. Doğru cevabımız karbondioksitli söndürücüler elektrik yangınlarında kullanılmaz. Yanlış ifade. Yangınla mücadele amacıyla kullanılan ekipmanların işaretlenmesine ilişkin aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bu tip ekipmanların işaretleri daire şeklindedir. Bu tür ekipmanları belirlemede kırmızı renk kullanılır. Bu tip ekipmanların bulunduğu yerler kalıcı şekilde işaretlenir. Bu tür ekipmanların bulunduğu yerler işaret levhalarıyla işaretlenir. Yine yanlış arıyoruz.
Evet, yanlış olan bu tip ekipmanların işaretleri daire şeklinde değildir. A, B ve C, C ve D sınıfı yangın söndürmede aşağıdakilerden hangisi kullanılır? Yani dört yangın sınıfında da hangisi kullanılır diye soruyoruz. Monoamonyum fosfat dördünde de kullanılır. Binaların yangından korunması hakkında yönetmelik gereği aşağıdakilerden hangisi çıkış kapılarının taşıması gereken özelliklerden değildir? Çıkış kapılarının en az temiz genişliği altmış santim, seksen santimetreden az olmayacak. Kullanıcı yükü elli kişiyi aşan mekanlardaki çıkış kapıları kaçış yönüne doğru açılacak. Dönel kapılar çıkış kapısı olarak kullanıldığında dönel kapının çalışmasını engelleyecek herhangi bir engel bulunmayacak. Kaçış merdiveni ve yangın güvenlik holü geçiş kapıları elle açılabilecek ve kilitli tutulmayacaktır. Evet, doğru cevabımız dönel kapıların çıkış kapısı kullanılması. Hiçbir zaman dönel kapılar çıkış kapısı olarak, acil çıkış kapısı olarak kullanılmaz arkadaşlar. Yangın sınıfına göre söndürme metodu aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? B sınıfı soğutma, A sınıfı kimyasal reaksiyon, B sınıfı havayı kesme, C sınıfı yanıcı maddeyi ortadan kaldırma metodu. Doğru cevabımız C olacak arkadaşlar. Yanıcı gaz maddeyi ortadan kaldırmadan o yangını söndüremezsiniz. İşçilerin iş yerinin herhangi bir kısmında ateş ve dumana karşı korunmuş bir merdiven boşluğuna veya ateş kesici bir duvarın kapısına ulaşabilecekleri uzaklık çok tehlikeli yerlerde ve tehlikeli ve az tehlikeli yerlerde sırayla kaç metreyi geçmeyecektir?
Basit olarak şeyi soruyor. Ee, tehlikeli ve yani bütün tehlike sınıflarında çıkışa olan en uzak mesafeyi soruyor arkadaşlar. on beş ve otuz. Çok tehlikeli yerlerde on beş metre, tehlikeli ve az tehlikeli yerlerde otuz metreyi geçmeyecek. Patlayıcı ortamların tehlikelerinden çalışanların korunması hakkında yönetmeliğe göre patlayıcı ortam oluşabilecek yerlerin sınıflandırılmasında bölge sıfırda yer alan bir iş yerinin kullanabileceği ekipman kategorisi hangisidir? Kategori sıfır ekipman, kategori bir ekipman, kategori iki ekipman, kategori üç ekipman. Doğru cevabımız kategori bir ekipman olacak. sıfır santigrat dereceden düşük parlama noktası ve otuz beş santigrat dereceden düşük kaynama noktasına sahip sıvı haldeki maddeler ile oda sıcaklığında ve basıncı altında hava ile temasında yanabilen gaz halindeki maddelerin genel adı aşağıdakilerden hangisidir? Patlayıcı madde, alevlenir madde, kolay alevlenir madde, çok kolay alevlenir madde. Doğru cevabımız çok kolay alevlenir madde olacak arkadaşlar. Yanan maddeyi kapladığında hava ve ısı ile teması keser, ortamda oksijen olmadığından ısı yanan maddeye ulaşsa dahi yanma olmaz, kaplama oksijeni saf dışı bırakır. Yukarıda bahsedilen yangın söndürücü madde aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, doğru cevabımız arkadaşlar köpük olacak. Metan, hidrojen, asetilen, likit petrol gazı, doğal gaz gibi gazların neden olduğu yangınları söndürmek için kullanılan yöntem aşağıdakilerden hangisi değildir? Boğma, emülsiyon, soğutma, engelleme. Unutmayın, buradaki maddeler gaz yanıcı maddeler. Ve gaz yanıcı maddelerdeki söndürme yönteminin hangisi olmadığını arıyoruz. Emülsiyon. Emülsiyon bir e, kimyasal maddedir arkadaşlar ve daha çok katı yanma, e, katı A sınıfı yangınlarda kullanılır. Mehmet Yiğit, bir önceki soruda neden K K T değil? Bakalım bir önceki soru hangisi? Bu muydu? Yoksa şu mu? Ha, yanan madde, bu soru mu? Tamam. Şimdi yanan maddeyi kapladığında hava ve su ile ısı ile teması keser. Oksijen olmadığından ısı yanan maddeye ulaşsa dahi yanma olmaz. Kaplama oksijeni saf dışı bırakır. Kuru kimyasal toz yanıcı maddeyi kaplamaz arkadaşlar. Sadece köpük e, son derece hafif ve suyla elde edildiği için yanıcı maddeyi tam anlamıyla kaplayabilir. Onun için kuru kimyasal toz değil. Anlaştık. Evet, taşınabilir yangın söndürme cihazları için tamam. Taşınabilir yangın söndürme cihazları için aşağıda verilen hususlardan hangisi yanlıştır? Aynı miktar su, karbondioksit ve kuru kimyasal toz farklı nitelikte söndürücülerdir.
Yangın söndürme cihazlarına ulaşma mesafesi en fazla yirmi beş metredir. Her yangın söndürme cihazı her sınıf her sınıf yangın için kullanılamaz. Taşınabilir söndürme tüplerinin montajı, söndürücünün duvara bağlantı asma halkası zeminden elli santimetreyi aşmayacak şekilde yapılır. Evet, doğru cevabımız evet elli santimetre değil doksan santimetre arkadaşlar bu. Likit petrol gazı ve doğal gaz yangınlarında aşağıdaki söndürücü maddelerden hangisi daha etkilidir? Kuru kimyasal toz, köpük, su ve pardon yanlış bastım ben, özür dilerim. Kuru kimyasal toz, likit petrol gazı ve doğal gaz yangınlarında. Şunu çekeyim ben. Binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğe göre yapı yüksekliği otuz nokta elli metreden fazla olan konut binaları ile içinde elli kişiden fazla insan bulunan konut dışı her türlü yapıda, binada, tesiste, işletmede ve içinde iki yüzden fazla kişinin barındığı sitelerde acil durum ekipleri oluşturulur. Aşağıdakilerden hangisinde acil durum ekiplerinin oluşumu doğru şekilde verilmiştir? Söndürme ekibi, kurtarma ekibi, bilgilendirme ekibi, ilk yardım ekibi. Kurtarma ekibi, söndürme ekibi, ilk yardım ekibi, sivil savunma ekibi. Söndürme ekibi, kurtarma ekibi, koruma ekibi, ilk yardım ekibi ve son maddemizde söndürme ekibi, kurtarma ekibi, tahlisiye ekibi, ilk yardım ekibi. Doğru cevabımız söndürme ekibi, kurtarma ekibi, koruma ekibi ve ilk yardım ekibi olacak arkadaşlar.
Yangınla ilgili aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır? Rüzgar öne alınarak yangın söndürücü kullanılır. Sulu yangın söndürücü alevin dibine tutulur. Karbondioksitli yangın söndürücü alevin üstüne tutulur. Yangın söndürücü öncelikle yangının başladığı noktaya tutulur. Unutmayın, yine yanlışı arıyoruz. Evet, doğru cevabımız A olacak arkadaşlar. Hiçbir zaman e, rüzgarı önünüze alarak, yani karşıdan eserken yangın söndürme işlemini yapamazsınız. Rüzgarı daima arkanıza almanız gerekir. Parlayıcı ve patlayıcı maddelerin bulunduğu yerlerle bu maddelerin yakınındaki yerlerde statik elektrik yüklerinin meydana gelmesine karşı aşağıdaki önlemlerden ya da yöntemlerden hangisi uygulanmaz? A. Nemlendirme, B. Topraklama, C. İyonizasyon, D. Yalıtkan ayakkabı. Hangisinin uygulanmayacağını soruyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız yalıtkan ayakkabı. Patlayıcı özelliğe sahip bir gazın ortamdaki miktarı alt sınırı ve üst sınırı arasında yer aldığında aşağıdakilerden hangisi olur? Yanma, yakma, patlama, parlama. Patlama olur arkadaşlar. Tehlikeli yerler patlayıcı ortam oluşma sıklığı ve bu ortamın devam etme süresi esas alınarak bölgeler halinde sınıflandırılır. Bu sınıflandırmaya göre aşağıda belirtilenlerden hangisi bölge sıfır olarak adlandırılır? Normal çalışma koşullarında havada bulut halinde bulunan yanıcı tozların ara sıra patlayıcı ortam oluşturabileceği yerler, Havada bulut halinde bulunan yanıcı tozların sürekli olarak veya uzun süreli ya da sık sık patlayıcı ortam oluşabilecek yerler, gaz, buhar ve sis halindeki parlayıcı maddelerin hava ile karışımından oluşan patlayıcı ortamın normal çalışma koşullarında ara sıra meydana gelme ihtimali olan yerler, gaz, buhar ve sis halindeki parlayıcı maddelerin hava ile karışımından oluşan patlayıcı ortamın sürekli olarak veya uzun süre ya da sık sık oluştuğu yerler. Bölge sıfırı arıyoruz. Seçenekler biraz uzun, o yüzden bekliyorum arkadaşlar. Evet, doğru cevabımız D olacak arkadaşlar. Ne oldu bu? Buradan niye çıktı onu anlamadım. Bu arada tabii cevabı da gördünüz, özür diliyorum. Yine de şey yapalım, soru olarak okuyalım en azından. Binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümlerine göre aşağıdakilerden e, hangisi asansörlerin taşıması gereken özelliklerinden biri değildir? D seçeneği arkadaşlar. Ee, aşağıdakilerden hangisi yanlış bir ifadedir? Bu soruyu yapmıştık. Evet. Ne oldu? Burada bir şey oldu. Biz başa mı döndük? Bunu da yaptık çünkü. Bunu da yaptık. Allah Allah. Başa döndü değil mi? Peki. Şimdi bunu nasıl şey yapacağız? Bir saniye.
Ha, bu bitmiş zaten. Özür dilerim arkadaşlar. Tamam. Ben hemen yeni bir e, şey açıyorum. <coughs> Buradan nasıl çıkacağım onu bilemedim şimdi.